Zeytin. Günaydın. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle yoldan hafif bir yürüyüş yaparken size videomu başlatmak istedim. Dün akşam günlerden cumaydı, annemde kaldım. Birlikte sabah kahvemizi falan içtik, gördünüz. Zeytin ve Leo ile bayağı bir oynadık. Hava çok güzel. Şimdi ben eve gidiyorum. Yani anneciğimin evi şu bölge ise bizim evimiz burası. <laughs> Çok böyle yakın ve yürüme mesafesi olan bir bölgede oturuyoruz. O yüzden şimdi eve gidiyorum. Hazırlanıp doğru Urla'ya gidiyoruz bugün. Havadan böyle yararlanalım istedik. Hava güzel çünkü bugün İzmir'de. Dedim ki bir vlog başlangıcı da yapmıyor olmayalım. Her zaman olduğu gibi yine bugün de benimlesiniz. Eve gidelim şimdi, bir hazırlanalım. Size elimden geldiği kadar çekeceğim. Nefes nefese kaldım. <laughs> Ve eve gelindi. Gördüğünüz gibi hemen bir duş aldım. Şimdi yüzüm bir. Dün çünkü annemin yüz yıkama jelini falan kullandım. Hemen yüzüm anında şey oluyor, böyle pütür pütür oluyor. Mesela bir şöyle tonik yapmayayım ya da nemlendirici. Bu toniğe pamukla aslında yapıyorum. Çok iyi değil diyorlar bazen ama şu Kadul markasıydı galiba. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Onun böyle karşıdan böyle direkt sıkan toniklerinden varmış ama yani tonik de benim için böyle yüzünüze ovalaya ovalaya yapmak yani. Ben ona alıştırdım kendimi yıllardır. Bilmiyorum, onu bir deneyeceğim aslında. Şimdi yüzüme güzel bir tonik uyguluyorum. Yves Rocher'in şu her zamanki toniğinden. Bu da bitti zaten artık. Yeni bir cilt bakım alışverişi yapmam gerekiyor. Bunu toniği sürüyorum. Yüz yıkama jeliyle peeling var. Banyoda, duştayken peeling yapıyorum. Üzerine tonik yapıyorum. Tonikten sonra güzel bir serum sürüyorum. Bu yine Yves Rocher markasının serumunu sürüyorum. Bu Botanik serisini. Çok memnun kaldım bundan. Üzerine de Erwin Levinler'in bu şeyini High 8 Color Ice Coffee diye geçen gözaltı kremini. Bu var ya, vazgeçilmezim oldu. İnanılmaz güzel ama Origins markasının da bir gözaltı kremi var. Bayağı insanlar memnun ondan. Galiba bu ay onun alıp bir deneme yapacağım. Beraber sizinle deneriz. Şimdi şu cilt bakımımı tamamlayayım. Kaan bir kahve yapmış. Annemle bir kahve içtim. Şimdi de Kaan'la içeyim. Sonra hazırız zaten gibi. Apar topar. Evet, hızlı bir şekilde sonra çıkış yapıp Urla'ya doğru yola çıkacağız. Biz şimdi Urla'ya geldik. Bir dakika, şu ekranı silmem lazım Kaan'ın üstüyle. Şey olmuş, pürüzsüz. <laughs> Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Yeşillik, şöyle gevrek falan ayarladık böyle mis gibi. Ve Urla o kadar güzel ve yemyeşil ki. Mis gibi. <laughs> Şimdi kahvaltı yapacağız. Şimdi değil. Şarap içerken çekiyoruz.
Evet. Ben başladım ama benim kusuruma bakmayın. Ben yaşlıyım.
Kahvaltılar bitti. Şöyle birazcık son çaylarımızın keyfini yapıyoruz ama hava mis gibi, mükemmel. Saat şu anda kaç biliyor musunuz dostlar? 5'i, aman 5 diyorum. 3'ü geçiyor. Bir son şöyle bir çaylarımızı içelim. Biraz toparlanıp doğru Urla'ya gideceğiz. Urla merkeze. Benim birkaç alacağımız bir şeyler var. Akşam yine balık yapmayı düşünüyoruz. Belki ateş yakarız. Öyle bir planımız var akşama doğru. Eğer hava çok böyle şartlar bozmazsa.
Öyle bir gün geçiriyoruz ama şu an çok keyifli, mis gibi kahvaltımızı yaptık. Bahçedeyiz. Açık havada yapılan yenilen her şeyin tadı bence başka. Şu Urla ilaç gibi geldi valla. Çaylarımızı içelim. Mutfağı toparlayacağız. Şu yediklerimizi kaldırıp akabinde doğru Urla'ya gideceğiz. Biraz dolaşırız Urla'da da. Ondan sonra evimize tekrardan geri gideriz. Bu akşam Urla'dayız. Biz şimdi Urla merkeze geldik.
5 dakika geçen yazdık oraya kapıya.
Annem yün alacakmış.
Ama onu 5 dakika geçen onu 10 dakikada geçebiliyor.
Yüncü'ye geldik.
Yazın bu kadar mı kalabalık olmuyordu kız?
Sanat sokağına dolaşmaya devam ediyoruz. Bakın burada Mudo var tam köşede. Mudo'nun şeyi de çok güzel mağazası. Şöyle buradan ara sokaklara da dolaşıp keşfedebilirsiniz eğer dilerseniz. Burada çok güzel fotoğraf çekilecek alanlar var, kafeler var. Çok güzel. Güzelce dolaşıyoruz şimdi. Sanat sokağında Lux var. Bakın içerisi o kadar güzel ki buranın. Daha önce buraya gelip oturuyorduk. Tam sanat sokağının üzerinde. Burada her tür şey yiyip içebiliyorsunuz. Bize Türk kahvesi aldık birer tane. Kaan filtre kahve aldı. Anneciğimle kahve içiyoruz şimdi. Gelene geçene bakıp kim ne giymiş ne etmiş diye bakıyoruz.
Vallahi Alaçatı'yı aratmıyor. Aynen Alaçatı gibi güzel güzel kızlar mızlar şey aslanlar.
Ya tabii canım, baksana.
Dedeni en son getirdim şu aşağıda. Ona ben iki tane.
Ay ne kadar sıcak. Manava geldik şimdi, bir şeyler alıyoruz. Urla'da da buraya gelin. Tamam.
Kapıya.
Manavdan domates aldık. Bir de limon aldık. Evde yeşilliğimiz yoktu. Anneciğim aktara gidiyor. Bakın burada aktar var tam. Urla Sanat Sokağı'nın hemen girişinde şu bölgede. Şurada. Bitki çayı falan aldık. Şimdi balık almaya doğru gidiyoruz. Balık da Urla Meydanı'nın o taraftan alıyoruz. Demet arıyor. Aynen. Balık sonrası tatlı yiyeceğiz. Buradan da böyle tatlı aldık bakın. Beni görebiliyor musunuz? Şu an bahçede oturdum. Kimseler yok. Sadece kuş ve kedi sesi var. <laughs> Sus! Pis, pis. Sadece kuş sesleri var. Bahçede oturdum. Şöyle görebiliyor musunuz? Rahat bakın. Tam bir şey. Ufuk çizgisini görüyor musunuz? Bir kadeh. Şöyle bir şarap açtım kendime. Tam bir keyif. Annemle Kaan da içeride oturuyorlar. Onlara bitki çayı yaptım. Şöyle dışarıda oturdum böyle biraz. Kuşların sesini dinliyorum. Uzun bir zamandır. Böyle iyi geldi biraz. Damat Bey, damat bey lidaki aldık bu akşam. Bunu mısır unuyla kızartacağız. Ben de şimdi salata yapacağım. Burada da hazırlamış anneciğim. Patateslerimiz var. Balığın yanına patateslerimi çok seviyorum. Haşlanmış. Şimdi onları da ayarlayıp soframızı kuralım.
Onun için soğuk su döksene ya. Ya da boşalt onu.
Okey. Damat Perit. Yemeğimiz hazır ve nazır gördüğünüz gibi. Balığın yanına patates sevenler.
Ömür dedi. Danaları satacak ya kurban.
Büyüme hormonu öyle işte.
Hormon veriyormuş.
Tö. Ne, onun
Şaşırdım Ömür onu dediği zaman bana.
ne sütünden ne etinden hiçbir şey yok.
Hani diyoruz ki işte onu hani.
Tatlılarımızı da yediğimize göre artık bu videoyu kapatabiliriz diye düşünüyorum. <laughs> Vallahi uykumuz geldi. Artık uyuma vakti. Çok güzel ve keyifli geçirdiğimiz bir gün oldu. Böyle telaşsız, sakin, güzel. Her şeyi yapabildiğimiz, hem dinlendiğimiz hem böyle açık havada olmak bize çok iyi geldi. Urla'ya gelmek çok keyifli oldu zaten bizim için, gördünüz. Elimden geldiği kadar size de çekmeye çalıştım. Umarım keyifle izlediğiniz, severek izlediğiniz bir video ve vlog olmuştur. Yüzüm gözüm şişti, ellerimi yüzümü yıkadım, şimdi makyajımı çıkardım. Artık bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki vloglarımda, videolarımda görüşmek üzere kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki vloglarımda görüşmek üzere kadar. Hoşça kalın.